Say Kendim için değil, ailem için değil Daha makinayım, tamamen celiyim Gönder mesajını, tamam de Bebek artık kızacak, yok Daha da fırıyım, hadi Tut elimi gel, yüreğimiz çok soğuk Buna bir ilaç bulamadı doktor Kafası kırık, edemedi kontrol Çavu hayatını toplaması çok zor Şu yap, sakın bırakma İstediğim olur, istediğim dakika Dumanını çek, sanki etkisi flakka Hayatından defolamayacağım kadar bu kadar uzatma Yaşıyorum hayatımı kalabalık yapma Gezemedik beraberken ülkeleri yaptı ya Tekim artık, artık her birine gidiyor inan Zor, zor, zor. kaçma bilmekten daha zor Oh, oh, kendini gel benim yerime koy Korkum yok, ol oh, koy Git bizi geçerli gençleri sor Oh, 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 karnımız artık yalanlara doğru